beş olarak bulunur. Cevap E şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Eşitsizliğini sağlayan A tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi köklü ifade sorularında eğer ki bir aralık sorulursa e, ya da buradaki köklü ifadeden ben bunu e, kuvvet olarak nasıl yapabilirim derseniz komple karesini almanızda fayda var. Önce şu şekilde payda işlemisi yaptığımızda burası kaç yapacaktır? üç kök iki aynı şekilde A oldu. Tekrardan üç kök altı. Ben bu ifadenin komple karesini alırsam bakın komple şu şekilde karesini aldım. üçün karesi dokuz, on sekiz oldu. Buraya baktığımızda kare, çünkü kare almada sıralama daha kolay olacaktır. dokuz, buradan da kaç çıkmış oldu? elli dört. Şimdi benden istediği A. E hangi sayının karesi on sekiz ile elli dört arasında olur? A'ya dört verirsek on altı yapar, olmaz. beş verdiğimizde yirmi beş, altı verirsek otuz altı, yedi verirsek kırk dokuz, sekiz verdiğimiz anda altmış dört yapar. Aralığı geçmiş oluyor. Benden istediği A değerlerin toplamı. Buradan da kaç çıkmış oluyor? on sekiz olarak bulunur. Cevap C şıkkıdır. Evet, mutlak değer sorusu. Çubuklar çıkmamış. Çubukları yapalım. Şimdi A sıfır B olmak üzere A artı B toplamı kaçtır? Mutlak değer tanıma göre hareket eder. Şimdi A'ya mesela değer verdiğimizde burası tamam eksi, buraya artı. Hatta eksi bir artı bir değeri kullanabilirsiniz incelemede. Mutlak değer içinde incelediğimiz anda içi eksi çıkıyorsa önüne eksi yazılır. A eksi olduğu için o zaman bu dışarıya eksi A diye çıktı. A eksi B'yi incelersek A eksi B eşittir. A eksi B de artı olduğu için sonuç eksi iki, işaret eksi çıktı. O zaman bu da önüne eksi alarak çıkacak. Artı B eşittir dört. Şimdi toparlarsak burası B eksi iki A eşittir dört dursun. Aynı şekilde bunu inceliyoruz. B artı bir olduğu için tamam aynen çıkıyor. Artı demek olduğu gibidir. B, B eksi A'ya baktığımızda bir eksi eksi birden artı iki çıkar, işaret artı. Olduğu gibi dışarıya çıkacak. B eksi A. O da üçe eşitmiş. Buradan da iki B eksi A'mızın karşılığı üç olarak çıktı. E şimdi benden istediği A artı B. Ayrı ayrı A'yı B'yi bulabiliriz. E A artı B'yi bulabilmek için şöyle bir şey yapsak. Ben şunu eksiyle çarptığım anda bakın burası artı oldu, eksi oldu. Ve topladığımız anda burası A, doğru mudur? Artı B ifadesi çıkacaktır. Eksi dört, üç, eksi bir istenen bulunmuş olur. O halde cevap B şıkkıdır. <coughs> on birinci soru. Olduğuna göre sekiz üzeri x ifadesinin değeri kaçtır? İfadeyi komple ne yapabiliriz? Karesini alabiliriz kökten kurtarabilmek için. O halde birinci ifade dört üzeri x eksi iki eşittir dokuz bölü kaç çıkıyor? on altı.
Burası sevgili arkadaşlar dört üzeri x bölü ne yapmış oluyor? dördün karesi eşittir dokuz bölü on altı. E bunlar gitsin. O halde dört üzeri x'imizin karşılığı dokuz. Hatta şöyle yapalım. iki üzeri x'in karesi eşittir dokuz üçün karesi ya. At bunları. O zaman iki üzeri x'imiz buradan üç olarak çıktı. Benden sekiz üzeri x ifadesini istiyor. E sekiz üzeri x ifadesi iki üzeri x'in üçüncü kuvveti. iki üzeri x'i zaten üç olarak bulmuştuk. üçün kübünden sonuç yirmi yedi olarak çıkacaktır. on ikinci soru. Sağlayan C değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar önce yukarıdaki verileri kullanmaya çalışacağız. üç işlem C'yi alıyorum. Bakın üç işlem C. Şimdi A B'den büyük olduğu durum, aynı şekilde bir de A B'ye eşit küçük olduğu durum var. A B'den büyükse çarp diyor. Yani üç çarpı C şeklinde yazmalısın diyor. O zaman bizim işlemimiz bu sefer de altı işlem üç C olmuş oluyor. Bu sefer de A B'den küçük olduğu için topla diyor. Yani üç artı C. Yani işlemimiz bu sefer de altı işlem, burası üç artı C olmuş oluyor. E şimdi hesaplayalım. A B'den büyük olduğu için yine aynı şekilde bu ifadeleri çarp diyor. altı çarpı üç C'nin karşılığı on sekiz ise C'miz buradan kaç çıkmış oluyor? bir. A B'den küçük olduğu durum için topla diyor. altı artı üç artı C'nin karşılığı on sekiz ise C'miz de buradan kaç çıkmış oluyor sevgili arkadaşlar? dokuz olarak çıkar. E zaten koşullar sağlanmış oldu. Benden istediği C'nin alacağı değerler toplamı kaçtır diyor. Toplamı da on olarak çıkacaktır. on üçüncü soru. A, B ve C kümelerinin eleman sayıları ile ilgili A birleşim B birleşim C toplamı kaçtır? Küme sorularında her zaman şunu yapın demiştim ben derste. Kaç tane küme varsa bunları halka şeklinde birleştirin. Soru içerisinde varsa kesişim önce yazılır ki kesişim bize verilmiş beş olarak, burayı beş olarak yazdık. Peki bundan sonra ne yapacağız? Kafamıza göre şunları yazalım. A, B, C, D, E, F olarak yazdım. Şimdi bakın. A fark B. Bunların eleman sayısı yedidir. A fark B demek A kümesinden B kümesini çıkar. A kümesinden ben B kümesini şu şekilde çıkardığım anda geriye A ve D kalır. Yani A artı D burası yediymiş. B fark C. B kümesinden C'yi çıkardığım anda şöyle komple C'yi atarsak buradan B ile C kalmış oluyor. B artı C de yedidir. C kümesinden A kümesini çıkar. Ben C kümesinden A kümesini çıkardığım anda E ile F kalacaktır. E artı F'nin de karşılığı yedi. Benden birleşim diyor hepsi. E, aynı zamanda Bir de neyimiz var bakın burada? beş. Hepsinin kesişim ortak durum var. Toplarsam zaten A artı B artı C artı D artı E artı F, değil mi? Ve buradaki sayının toplamı da kaç yapmış oluyor? yirmi bir, yirmi altı olarak bulunur. Demek ki toplamı yirmi altıdır. Küme sorularını kesinlikle halka şeklinde hemen bunları birleştirin. Fark demek normalde çıkarma işlemi demektir. E, ikinci kümeyi çıkartın, geriye kalan üzerinden bunu yapmanız daha kolay olur. Bir n doğal sayısı iki, üç, beş, dokuz, on sayılarından dört tanesine tam olarak bölünüyor ve bir tanesine tam bölünmüyor. Buna göre n doğal sayısı bu beş sayıdan hangisine tam olarak bölünemez? Şimdi sevgili arkadaşlar iki, üç, beş, dokuz ve on sayılarından dört tanesine bölünüyorsa. Şimdi şöyle düşünün. iki çarpı beş on bunu bağlıyor. Doğru mudur? Şimdi mesela bir sayı üçe bölünebiliyorsa dokuza bölünmeyebilir. Yani büyük içerisinde küçük aranabilir ama küçükte büyüğü arayamayız. E, o halde şöyle bir şey yapacağız. Elimizdeki n sayısı ikiye, dikkat edin, üç, beş ve aynı şekilde on dediğimiz anda. Bunların ben en küçük ortak katını aldığımda burası kaç yapmış oluyor? altı, otuz kaç yaptı? Ee, üç yüz mü yaptı arkadaşlar? üç yüz. Yani elimizdeki bizim üç yüz sayısı ikiye tam olarak bölünür, üçe bölünür, beşe bölünür, ona bölünür. Çünkü iki ile bölünebilmede birler basamağı, beş ile bölünebilme birler basamağı. Onun haricinde on ile bölünebilme zaten birler basamağı sıfır destekliyor. Ama buradaki dokuz ile kesinlikle bu ifadeyi tam olarak böldüremezsiniz. O halde dokuz ile bölünebilen sadece nedir? dokuz D şıkkıdır. on beşinci soru. üç basamaklı üç A A doğal sayısı ile iki basamaklı iki A doğal sayısının toplamı A rakamının elli iki katına eşittir. Okuduğumu yazıyorum. üç A A ile iki basamaklı iki A doğal sayısını topluyorsun. A'nın elli iki katına eşitmiş. Şimdi burası kaç yapmış oluyor? üç yüz yirmi artı on bir A. Buradan on iki tane A eşittir. elli iki tane A oldu. E burası üç yüz yirmi eşittir. kırk tane A yaptı. Sadeleştirdiğimizde A sayısı buradan direkt sekiz olarak çıkacaktır. Cevap A şıkkıdır. <clears throat> on altıncı soru. Yeni açılan bir spor merkezi açılışına özel bir kampanya yaparak müşterilerine bir, iki, üç aylık üyelik paketleri hazırlamıştır. Şöyle yapalım. bir, iki ve üç aylık. Ve demiş ki üç aylık e, üyelik paketini satın alan müşterilerine fazladan bir ayda hediye etmiştir. Yani üç alanlara artı bir hediye ediliyor.
Toplam yüz yirmi tane üyelik paketinin satıldığı bu kampanyada. Şimdi bir aylık bu paketten kaç tane satıldı? A tane. Buraya adet diyelim satılanlar. Bundan da B, bundan da C olsun. E o zaman A artı B artı C'mizin karşılığı yüz yirmi. Bunları bir yazalım. Sonra hediye edilen aylar hariç iki yüz on beş aylık üyelik paketi satılmıştır. Hediye edilen aylar hariç e o zaman bir aylıktan A kadar satılıyorsa A. iki aylıktan B kadar satılıyorsa buradan iki B. Bütün aylarında toplamı iki yüz on beşmiş. Tamam, denklemimiz bu. Bu kampanyada müşterilerine toplam yirmi dört ay hediye edildiğine göre satılan bir aylık demiş ki üyelik paketinin sayısı kaçtır? Şimdi bakın dikkat edin. Müşterilerine toplam yirmi dört ay hediye ediliyor. Şimdi bu hediyeden kastedilen şu. Ben üç aylık paket aldığım anda e zaten bana bir ay hediye ediliyor. E o zaman bu hediyeyi alanların hepsi zaten otomatik olarak üç aylık paket alanlar. Bakın dikkat edin. Hediye alanların tamamı üç aylık paket alanlar. E o zaman C otomatik olarak kaç çıkmış olur? Zaten yirmi dörttür. Ha, bunu sonra da kullanabiliriz. O bulundu. Şunu hemen eksi yaparsak buradan da B artı iki C'mizin karşılığı çıkartırsak doksan beş oldu. Doğru mudur? C'yi zaten biz yirmi dört bulmuştuk. Buradan B sayısı doksan beş eksi kırk sekizden B sayısı buradan kaç çıkmış oldu? kırk yedi. Benden istediği bir aylık olanı soruyor. Yani şu. E B buradan kırk yedi, C'miz de yirmi dört ise. O zaman kırk yedi artı yirmi dört. Bunun toplamı yetmiş bir yaptı. Toplamda yüz yirmi paket vardı. O zaman yetmiş biri çıkartırsak geriye de kaç kalmış oluyor? kırk dokuz tane bir aylık üye, e, üyelik paketinin sayısı çıkmış olur. Cevap B şıkkıdır. <clears throat> on yedinci soru. Bir reklam filminde rol almak için başvuru yapan oyuncuların üçte biri başvurusu kabul edilmemiş. Şimdi bakın soruya bakıyorum şöyle. Kabul edilmiş, edilmemiş, beşte X yapılan seçimlerde başarısız olmuştur vesaire. Kesir sorularında önce başlangıç şudur. Paydadaki sayıların ekoku ya da kısacası çarpımı fark etmez. Bize üç çarpı beş on beş x tamamı soruya göre nedir? Başvurusu kabul edilmiş. Başvuru yapanların sayısı diyelim. Tamam, oyuncu sayısı ya da başvuru sayısı. Şimdi üçte birinin başvurusu kabul edilmemiş. O halde yazıyorum. on beş x'in üçte biri yani beş x'i demiş ki kabul e, edilmemiş. E o zaman geriye kaç kaldı? on x kaldı. Bunların da iki bölü beşi yani dört x'i seçmelerde başarısız olmuş.
Başarısız oldu. E geriye kaç kaldı şu anda? altı x kaldı. Başvurusu kabul edilerek yapılan seçmelerde başarılı olan oyuncu sayısı yetmiş iki. Yani altı x'in yetmiş iki olması için ki bunlar başarılı olanlardır. Başarısız buysa başarılıya bu kaldı. O zaman x'imiz buradan on iki çıkmış oluyor. Benden istediği başvuran oyuncu sayısı kaçtır? E biz başlangıçta buna on beş x demiştik. on beş çarpı on ikiden buradan da kaç çıkmış oluyor? yüz seksen oyuncu sayısıdır. <coughs> on sekiz. Bir turizm şirketi kurulduğunda şirketteki toplam personelin yüzde otuzu yabancı dil, bil-, yabancı dil bildiği biliniyor. Sonra şirkete yüzde ellisi yabancı dil bilen üç yüz yirmi kişi alınıyor ve bu durumda yabancı dil bilenlerin sayısı toplam personel sayısının yüzde kırkı oluyor. Şimdi aslında yüzde hesabında şöyle yapabiliriz. Ee, onu ben şöyle yazayım isterseniz. Yüzde hesabı eşittir. Kısacası derit mesela istenen bölü aynı zamanda biz buraya toplam diyebiliriz. Şimdi hesaplayalım. Normalde e, şirketteki toplam personel sayısını bilmiyorum. Ben onu şöyle yazayım. Personel sayısı yüz x olsun. Şimdi buna göre hareket ediyorum. yüz x personel var. Ve demiş ki bunun yüzde otuzu yabancı dil biliyor. Şimdi ben çizgiyi çekeyim. yüz x'in yüzde otuzu otuz x yaptı. Toplamda yüz x kişi var. Şirkete yüzde ellisi yabancı dil bilen üç yüz yirmi kişi alınıyor. üç yüz yirminin yüzde ellisine baktığımızda hesaplayalım. üç yüz yirminin yüzde ellisi kaç yapıyor? yüz altmış kişi buraya alındı. E aynı zamanda toplamda zaten üç yüz yirmi. Ve demiş ki bu durumda yabancı dil bilenlerin sayısı toplam personelin yüzde kırk oluyor. Yani bu işlemin sonucu yüzde kırk olmuş. Benden bunu istiyor. yirmiye bölersem iki beş, hemen çarpalım. Buradan yüz elli x artı kaç çıkmış oluyor? sekiz yüz eşittir iki yüz x artı altı yüz kırk. Hesaplarsak bu sefer de burası elli x eşittir yüz altmış. O zaman x'imiz buradan on altı bölü beş çıktı. Benden yabancı dil, e, bilen, işte bilmeyen personel sayısını istiyor. X on altı bölü beş ise bütün personelleri hesapladığımızda on altı bölü beş sadeleştir yirmi. Buradan da kaç çıkmış oluyor? üç yüz yirmi kişi demek ki personel sayısıymış. Yabancı dil, e, bilmeyen. Dikkat edin, başlangıçta yüzde otuzu yabancı dil biliyormuş. E, o zaman biz üç yüz yirminin yüzde otuzu yabancı dil biliyorsa o zaman yüzde yetmişi de yabancı dil bilmiyordur. Hemen sadeleştirdiğimizde on dört, buradan da kaç çıkmış oluyor? iki yüz yirmi dört olarak bulunur. O halde cevap C şıkkıdır.